Evet arkadaşlar, P E S iki bin on beş Analig oynayacağız ve bugün evet Gamze'yle devam ediyoruz. Oo, Fenerbahçe bir sıfır yenmiş. Galatasaray bir sıfır yenilmiş Akhisar'a. Helal olsun Galatasaray'a. Tebrik ediyorum Galatasaray'ı. Teşekkür ediyorum. Ve Atletico Madrid maçına geçeceğiz. Biliyorsunuz ki artık bundan sonra iki maç oynayacağız. Bilgisayarımda çok fazla bir donuş vardı. Hep böyle donuyor, hep böyle donuyor.
Ali Kerim Öner. Maçın anlatımında sizlerle olacağız. Gözünüz sahada, kulağınız bizde olsun.
Herkese merhaba.
Atletico Madrid bize çok uyumlu bir takım. Tamam, neyse. Söylemeyeceğim niye uyumlu olduğunu. Çünkü, çünkü çok iğrenç bir espri yapmış olurum.
Uzun mesafeli bir pas.
Neyse tamam, devam. Oyna devam.
Griezmann.
Hiçbir şey demedim ben. Duymadınız.
Arda Turan.
Arda Turan. Evet, müthişsin. Müthişsin Ege. Ay Ege mi? Ne diyorum oğlum ben?
Şimdi Van Persie.
Hadi sol. Hadi sol. Yapma bunu. Sol yapmadım ha. Van Persie açıyor ortayı. Van Persie.
Van Persie direkt daireyi kontrol.
Van Persie. Nani yükseldi. Bir daha.
Şutu savunma blokladı.
Sol. Sol, orada kimse yok. Orada kimse yok. Hmm. Nani. Nani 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 nani. Müthişsin Nani ya. Müthişsin. Müthiş gol. Müthiş gol Nani. Tebrik ediyorum Nani'ye. Bu arada Shakhtar Donetsk maçından söz etmek istiyorum biraz da açıkçası. Gerçekten Fenerbahçe adına gerçekten güzel bir gündü. Böyle Shakhtar Donetsk ilk maçını Fenerbahçe formasıyla gerçekten iyiydi. Bence sıfır sıfır olması çok normal çünkü bizim daha formumuz yerine gelmemişti. Hiç resmi bir maç yapmamıştık. Onlar daha lige başladıkları için yani biraz formları yerinde açıkçası. Biz de garanti ve ve yarı finale çıktık değil mi?
Müthiş mücadele oluyor değerli izleyiciler.
Yarı finale çıktık galiba. Çok mutluyum şu an. Ve işte bu maçın adamı Van Persie. <laughs> O da iyiymiş. Hadi Van Persie'yi alkışlıyoruz. Ve maalesef Galatasaray. Ha, birinci eleme turuymuş. Ben bilecek.
Anlatımında sizlere yardımcı olmaya Merhabalar.
Şampiyonlar Ligi'nde açıkçası bence yani fazla kullanamam. Yani neyse. Tamam, devam. Nagatomo.
Sol hadi. Oha.
Vila müdahalesi faul.
Hocam ama daha yeni başladık maça. Sakin olmalı iki rakip de. Yani ikimiz de sakin olmalıyız bence.
Icardi. Top ayağına yapıştı sanki.
Biraz. Osvaldo.
Osvaldo.
Hakikaten bu takım yani iyiymiş ya.
Hernandez.
Inter iyiymiş vallahi. Inter şu an Atletico Madrid'den daha iyi basıyor.
Tam zamanında.
Daha iyi bir baskısı var açıkçası. Sol. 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 Vurdu, gol oldu. Musa Sow. Hiç beklemedim, iğne deliğinden müthiş bir gol attı. Bunu izlemeliyiz gerçekten. Çok iyiydi. Fernando baskısını yaptı diye Ribas. Aldı mı alamadı ama Sow'un baskısı ve açıyı kapatması gerçekten çok iyiydi. Sow sürdü topu, iğne deliğinden vurdu ve gol oldu. Gerçekten alkışlıyorum Sow. Çektim.
Vila.
Şut çekip böyle şut çekip şey yapmak.
Bu arada hakem son düdüğünü çalıyor ve bu müthiş futbol heyecanı da sona eriyor değerli seyirciler.
Fake atmak ama. Of. Evet, bir sıfır. Sow maçın adamı. Kuşkusuz gerçekten Sow. Yani çok iyi gol. Oo, Roma Barcelona yine sıfır sıfır. Bakalım Roma geçebilecek mi? O var bir de. Evet, oynayacağım arkadaşlar. Sizin için oynayacağım. Ee, bazen böyle üç maç olabilir ya. Çünkü bugün hiç çekemedim oyun. Hiç oynayamadım onun için. Onun için yani. Bazen öyle olabilir. Ve Inter Milano'yla evimizde oynayacağız bu sefer. Bakalım neler olacak. Kazanabilecek miyiz? Sizce kazanır mıyız ha? Bu arada gerçek... Oy Fabiano. Fabiano. Bu sefer kale, kalemizi Fabiano kurusun. Şöyle Gökhan'a verelim. Tamam, böyle başlayalım da biz. Reynaldo başka bir böyle. Tamam, Alper, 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 Alper. Alper yine Reynaldo'nun yerine böyle girsin. Tamam. Güzel. Yine böyle başlayalım biz. Bu sefer Van Persie oynasın. Van Persie oynasın. Van Persie oynasın. Van Persie bakalım neler yapabilecek.
Sevgili seyirciler,
İnşallah Van Persie üzmez bize.
Fenerbahçe Inter mücadelesindeyiz. Merhabalar değerli izleyiciler.
Hadi bakayım.
Ali Kerim Öner'le birlikte bu müthiş mücadeleyi sizlere aktarmaya çalışacağız.
<gasps> Olmadı. Olmadı olmadı. Hadi.
Sonra hakemin ilk başlıyor.
Müthişsin Van Persie, müthişsin. Müthişsin ama yapma bunu Van Persie. Yapma çocuğum. Yapma. Hadi Sow yine açısını kapattı orada.
Uzaklaştırdı topu.
Nani.
Diego Ribas çok iyi. Ah ah ah, Diego Ribas yapma. Icardi gerçekten çok iyi bir oyuncu biliyorsunuz.
Ara pası denemesi başarısız.
İlk sezonumuzda PES Extreme'e geçerseniz. Orada çok iyiydik.
Sağ oynadı.
Hop Nene. Nene müthişsin. Nene müthişsin. Hadi Van Persie vurdu, gol. Çok iyisin Van Persie. Helal sana Van Persie. Helal. Çok güzel bir paslaşma. Nani ile ver kaç yaptı adeta. Yani ver kaç. Ver kaçın değişik bir versiyonu. Hadi yine açısını kapatır. Hadi oğlum. Ah. Yapma bunu. Hadi Meireles, çok iyi. Çok iyi. Van Persie orada. Yine Van Persie. Yine Van Persie. Van Persie yine vurdu. Yine Nani'nin asisti, yine Van Persie. Allah'ım ya Rabbi.
Farkı ikiye yükselten gol hem takımı hem de taraftarı rahatlattı.
Daha golü sevincini yaşamadan
Birebir pozisyonda kaleciyi avladı. Çok düzgün vurdu ve golü attı.
çok değişik bir şey yaşıyoruz şu an. İnanılmaz. Meireles gerçekten çok iyi kaptı orada topu.
Golden sonra santra yapıldı. Üç gol gerideyken bu santrayı yapmak da çok zor gelmiştir eminim.
Gerçekten geçirtmiyoruz şu an. Hayır. Toplamda üç sıfır. Bakalım neler olacak. Hadi pas bastırdı mı?
Shaqiri. Vidic. Hernanes. Campagnaro.
Hadi sol. Ah. Bu sefer açısını fazla iyi kapatamadı.
Mira.
Sol.
Medel.
Sol. Hayır yapma.
Mira. Campagnaro.
Hayır. Nene ne yapıyorsun? Hadi.
Shaqiri.
Nene hadi.
Hernanes.
Hadi sol.
Messi.
Sol. Hadi. Hadi oğlum.
Nefis bir kurtarış kaleciden.
Hadi. Yapma. İyi kurtardı ama. Caner. Hadi bakalım Caner.
Topun gerisinde.
Marifetini görelim. İyi mi vurdu? Eh. Kim vurdu? Kim vurdu? Ege Nata vurdu. Ege Nata vurdu. Ege Nata vurdu. Caner'in müthiş ortası. Tekrar izleyelim. Ege Nata oradan nasıl çıktı? Abi o nasıl bir gol ya? Müthiş bir gol, müthiş yükseliş, müthiş sıçrama. Çok iyisin Ege Nata. Helal. Helal be ya, helal. Souza.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Hadi diyorlar bastır. Ya yapma. Artık resmen bitti yani. Evde üç, deplasmanda bir, toplam dört golle. Öndeyiz şu an. Ahmet Musa. Ahmet Musa orada Sto. Sto aldı. Sto. Sto Ege Ata hadi. Ege Ata. Adamımsın. Adamımsın Ege Ata. Müthiş kafa, o kafana kurban. O kel kafana kurban. Silinmiş o kel kafana kurban. Kurban kurban. Yani şimdi ortalarda müthiş taşıyor abi. Artık nereden geldi bu çocuğa bu yetenek? Nereden geldi adamım? Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum. dört oldu, dört. iki Van Persie, iki Egenata. Coşuyoruz. Coşuyoruz, haydi. Hadi Ahmet Musa ya. Şimdi. Bit. Bitti. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. Yarı finaldeyiz. İşte bu. Van Persie maçın adamı seçildi. Tebrikler Van Persie. Ege Natalı seçilebilirdi ama gerçekten Van Persie müthiş. Müthişsin Van Persie. Çok iyi bitirdik. Yarı finallere çıktık. Ve kurada bakalım kimle eşleşiyoruz. Bu sefer bakacağım arkadaşlar. Kurada bakalım kimle eşleşiyoruz. Oh! Bu ne? Bu ne? Bu kim ya? Allah'ım. Abi bu ne ya? Yani aslında Allah'ım, Allah'ım ya Rabbi. Çok dişli bir rakip mi desem, ne desem anlayamadım, ne desem bilemedim. Kelimeler yetmiyor, kelimeler yetmiyor. Barcelona, Paris Saint-Germain ile biz maalesef Bayern Münih ile eşleştik. Uh, yapacak bir şey yok, yok, yok artık yani. Yok, başka bir şey demiyorum. İnşallah maçı yeneriz.
sıfır sıfır. Aman aman geliyorlar geliyorlar abi. Arkamızdan sinsice geliyorlar. Arkamızdan almak istiyorlar bu işi. Balıkesir Spor'u inşallah yeneriz. Bu kadar. Karlı bir hava bilmiyorum ama hadi maçı yenelim. Haydi. bir sıfır be. İşte bu. Aramızdaki fark bir. Çok çok önemli. Çok önemli ve evet. Şimdi Bayern Münih maçı. Bayern Münih maçı. Uf, öbür bölüm iki tane Bayern Münih maçı. Yarı finalde de izlemenin tadına varamayacaksınız. Şimdi şöyle biz bir müsabaka bilgisine bakalım. Değil mi? Değil mi? Şöyle bakalım. Açıkçası temsilcimiz Balıkesir Spor vardı. Orada Trabzonspor vardı. Bir de Beşiktaş vardı. Bir de Başakşehir. Beşiktaş da varmış. Oh mis. Eleme. Eleme aşamalarına bakalım. Yarı finaller Beşiktaş. Tebrikler Beşiktaş. Anderlecht'le yarı final inşallah. Yani iyi bir rakip gelmiş. İnşallah kazanırlar. Lazio'yu yenmişler. Fiorentina'yı yenmişler. Tebrikler Beşiktaş. Tebrikler. Tebrik ediyorum Beşiktaş'ı. Zenit'i de yenmişler ya. Helal olsun. Helal olsun. Başka bir şey demiyorum. Gerçekten final adını yazdırsınlar inşallah. Yazdırırlar. İnşallah, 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 maşallah. Ve ve dırırırı dırı <laughs> tamam. Dırırırı. Gol sıralamasına bakalım. Biz neredeyiz? Ege Ata üç gol ile. Evet, Ege Ata'yı gol attıracağız. UEFA bir dakika. Yani dört gol atmışlar adamlar. Fazla atamamış maalesef. Asist sıralamasına bakalım. Veli Kavlak dört asist. Gol sıralamasına bakalım. Beşiktaş ne yapmış? Demba Ba, Demba Ba. Evet. Ama inşallah Beşiktaş'ta biz de finale kadar çıkarız. Bu sefer evimizde oynayacağız öbür bölüm. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eh. Bye bye.